Reis, bir şey soracağım. Top lane çok useless değil mi? Takımın troll zaman taşıma imkanı sıfır. Değişiyor ya. Ne oynadığıma bağlı. Ama genelde evet öyle. Bot lane'lerde böyle rakipler 11-0 MF falan çıkıyor böyle. Abi last pick top lane adamlarda ya gene. 1.50 alsam mı diyeceğim de rakibi alınmaz ya. Aatrox gibi bura. Alalım bakalım. Poppy çok kötü sete karşı. Yo, çok kötü değil bu arada bence. Poppy çoğu çarı yeniyor beyler bu arada iyi oynarsanız. Adam size auto attack bile atamıyor bazen. O derece yani. Bu adam red'e leash atacak. O sırada buradan gelirse biraz döveyim ya. Koridoru kazandırır bana. Aa, zeki herif. Dümdüz yürüyeyim ya. Q'm gelince tekrar döneyim. Okey ya olur. Hey atmaya geliyor Kardo. Kapça, kapça. Okey trade bence. Biraz farmlardan veriyorum ama o da almıyor bana vuracağım diye. Okeyiz o yüzden şu an. Bayağı okeyiz hatta bence şu an. Potunu da kullandı. Ace gelecek, biraz geri çıkayım. Yo man. Kazanırız bu arada bence ama. Cop trip, cop trip. Cop trip, cop trip. Kesemez beni ya. Ya da itelim ya artık, vurdum. <clears throat> W dönmeden şimdi bir trade atmam lazım. Ya da direkt koridoru pushlamam lazım. İkisinden biri. Bence Cloud dövmeliyim bu adamı. Kha'Zix bot side. Belki daha bile atarız zor ama. Güzel oynuyor adam. W rahat bir 20 saniye var en azından. <laughs> Bir tane plate alıp kaçacağım hemen. 1800 MS mi? Kardo neyle bağlanıyorsun be? <laughs> İyi bok yedin. Helal sana Kha'Zix. Lütfen bir daha bozma ya. Bakayım pushlayayım mı lane'i? Yo.
Been slain. An ally has been slain.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Hehe, kaçaman. Kuleye ölmez bence, bana ölür diye düşünüyorum. 10 saniye geçtiyse tabi ayrı. Her türlü okey ya. Can çalma almışım. Biraz dikkatli babacım. Yavaş yavaş kestik bunu ya. <laughs> Adamın kesişimize bak ya, çıldıracağım. Oh shit. Ah be oğlum ya. Adam ikisi de flash attı anasını satayım. Ya da galiba E attı, emin değilim. Bu biraz troll oldu ya. Adamlara kill vermek. Buraya oyun sonuna kadar <laughs> freeze atarım büyük ihtimal ama hiçbir işime yaramaz ya. Takıma yardım etmek istiyorum daha çok. Ultim gelsin, şuraya TP bakmayı düşünüyorum ama daha değil. Baktım bile. Şurada Kha'Zix var ama önemi yok. Yat lan aşağı. <laughs> Setin oynayışa bak. Ekmek. Ekmek. Yat aşağı. <laughs> Yani umarım. Okey. Ya Kardo beni bir salın da. Al senin olsun kardeşim. Nasıl olsa bana geri vereceksin onu. Adam çok komik oyun oynuyor ya. Anlamıyorum bazen niye böyle oynuyor. <clears throat> Okey. Bas iyi. <laughs> Oh boy.
Nice. Holy shit. Ah, bire bassam belki full can olacağım ya. Adamlar arkasında bekliyordu yani. Bu kadar aptal gibi oynamazdı bence de. Güzel baitlediler ya. Biz de valla. Kili bir de şey aldı. Pet. Al Drake abi. Üçüncü Drake. I don't wanna die, please. Bye bye. Okey. Abi fightlarından dudağına sağ sol yapıyorsun. Tik olmuş ya. Böyle. Fark etmiyorum bile. Alışkanlık. Bir tane Ragner dudak emotu çıkarmamız lazım. Sağ sol main aynen. Yakındı. Hehe. Yemezler aslanım. Oy. Guys, I need help. <laughs> What the fuck? Karda gelir misin? Konuşacağız. Bitirmeye mi gidelim? Ben cici zaten.